Minişler evde böcek görüyor. İyi seyirler. Allah rahatlık versin bir tanem. Yeni saatim de ne güzel. Diri diri tik tak tik tak. Hayatım. Tanrım. Sobayı yaktın mı? Yaktım yaktım. Çık çık çık. Çı çı çı. Çı çı çı. Aman yatayım valla. Hayatım ne oluyor? Aa! Ben küçücük böcekten niye korktum ki şimdi? İyi bakayım. Hayatım nereye uçtun o kadar sen? Şöyle yok artık. Çok uçtun çok sen. Neyse. Ay ne oluyor, ne oluyor? Ay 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 ay. Anne ne oluyor ha? Baba? Nereye kadar uçtun sen? Yok artık yani. Aa, anne! Allah düştüm. Anne ne oluyor buralarda? Neden çığlık attın? Hayatım ne olsun, böcek var böcek. Ben almaya çalışacağım. Aa, uçtum be. Allah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olup like atıp yorumlara yazıp abone olmayı bekliyorum yani. Abone olursunuz umarım. Bay bay arkadaşlar. Pek de her şeyi söyleyemedim. Dilim dönmedi. Özür dilerim o yüzden. Ve kısa video olduğu için özür dilerim. Bay bay. Bay bay.